Hocam kuşlar gerçek değil. Bizi gözetlemek için var hocam.
O ne demek? O ne demek ya?
Kuşlar var ya kuş.
Evet.
Gerçek değil işte bence.
Hocam buna inanan bir community var.
O ne demek oğlum? Dünyayı reptiller yönetiyor, <laughs> sürüngenler yönetiyor. Sürüngen önce ayağa kalkmayı öğrensin. Dünyayı nasıl yönetecek abi? <laughs> Dört ayağı bile gelişmemiş ya.
Ama reptile değişiyor yani sürünmez bir forma bürünüyor.
Nasıl sürüngen oluyor o zaman? Böyle evet çok fazla şey var. Budun diye bir şey var mesela değil mi? İşte büyük bir Türk devlet aklı Budun.
O ne demek hocam?
Böyle Türkiye'yi yöneten öyle bir sayfalar vardı eskiden. Kurtlar Vadisi'ndeki kırmızı kitap gibi böyle bir şey var. Her şey devam ediyor ama
Hoca ve Kumandan Kod adlı kişiler öldürüldü.
gibi şeyler var.
Hocam peki dünyayı kaç aile yönetiyor?
Dünyayı çok aile yönetiyordur <laughs> eminim. Abi bir kere belli bir mesela o tip argümanlardaki problemler insanlar şey anlamıyor. Burada çok büyük bir rasyonelite var. Rasyonelite arttıktan sonra çıkıyor. Mesela bir aile çok zengin olduğu zaman artık the law of diminishing return dediğimiz şey çıkıyor ya ortaya. Yani o adamın zevkleri güçle orantılı olmuyor. O yüzden mesela siyasetçilere falan baktığında zenginlerden çıkmaz onlar. Adam çok zenginse ona bakmıyorlar abi. O artık böyle ne bileyim işte tabloya 150 bin dolar vereyim falan kovalıyor yani. Anlatabildim mi? Öyle olmuyor. Dolayısıyla dünyayı böyle çok yönetecek aileler. Mesela bu şey vardı. Foxtrotter mı ne? Orada çok zengin bir çocuğu. Amerikan gurbetçisi olacağım dedi. Yani bunlar işlevsizleşiyor. İbn Haldun yürüyor orada. Dolayısıyla böyle diyelim 16 kuşakta çok zenginse bir aile, öyle de bir aile yok gerçi. Biraz palavra ama diyelim 150-200 senedir çok zenginse o uğraşmıyor dünyayı yönetmekle. Adama ne ya? Adam zaten insandan şey değil mi? Allah kahretsin diyor. Çekiliyor.
Kendi dünyasını yönetiyor.
Tabii canım aynen öyle. Biz şans faktörünün önemini unuttuk. Şimdi eskiden adam diyelim papa seçilecek. Bak dünyanın en büyük yani batı kültürünün en adi ailesi Borgia ailesi. Bunlar her şeyi tıkır tıkır yaptılar. Abi papa öldü. Ne oluyor lan?
Evet hocam geldiler.
Geldiler.
Evet hocam, İtalyan Palo ailesinden bahsediyordunuz.
Palo ailesi. <laughs> Borgia ailesine baktığında mesela adam şimdi o kadar oyun yapmış falan. Abi papa bir hasta oluyor. O sırada Cesare de hasta oluyor. Papa ölüyor, bu hasta oluyor falan. O arada bütün işi kaybediyorlar seçim meçimi. Yani bu tesadüf. Özellikle sakarlık, aptallık. Ya koskoca sen Alman imparatorusun.
Bir Minoset de mi yok yani?
Beynin... Evet. <laughs> Antibiyotik yazamıyorlar mı işte? Nehri geçerken ölen var ya. Koskoca imparatorsun. Poponda bir şey çıkıyor, ölüyorsun. Yani her şey tesadüf. Maymun ısırır Yunan kralı gibi. Ölü verirsin. Dolayısıyla her şey tesadüf. Tesadüf olmuyor. Sen geriye bakıyorsun. Her şeye bir anlam yükleyeyim diyorsun. Bu sefer de şöyle garip bir şey çıkıyor. Ben kime yarar ona bakarım. Hiç aklımıza gelmemişti. <laughs> Bak gerizekalıya bak ya bak ya. <laughs> Ya bunu...
Beyler kıl dönmesini açıklayamayız. Başka bir şey bulmamız lazım deyip öyle bir komplo teorileri bulunuyor yani. Kıl dönmesi de... <laughs>
Buna teleoloji deniyor. Zaten sonuçtan sebebe gidiş biraz problemli bir konsept.
Şey gibi geliyor o zaman, yani bu dünyayı anlandırmak için bu bilimsel araştırma metotlarımız zayıf veya yok. Onun yerine bunu mu ikame ediyoruz? Ne yapıyoruz?
Abi bir de şimdi şöyle bir şey var. Şimdi matematiksel olunca dünyadaki bilinmezlik azalıyor. Dolayısıyla sen az datayla sonuç. Yani olay bir matematiksellikle sen sürekli akıl, sonsuz akıl yönetebilirsin. Fazla bir dataya gerek yok. Mesela bütün ülkeler aynı tepkileri veriyorsa senin yerel faktörleri bilmene gerek yok. Hiçbir şeye gerek yok. Dolayısıyla istediğin kadar sallayabilirsin. Şimdi İşkembe Kübra'dan sallayabilmenin önünü açtığı için zeki insanlar okuma zahmetine girmeyeceğini düşünür Türkiye'de. Bizi zeki çocuklar hep sayısalcı yapıyorlar. Abi öyle bir sektör var. Sözelci diye bir şey var mesela. Düşünsene. Okuduğunu anlamadan 18 yaşındaki çocukları test yapıp üniversiteye sokuyoruz. Sözelci ne yapar? Okuduğunu anlar.
Öyle okuduğunu anlıyor. Türkçe metin okuyor, onu yapıyor yani. Biz aslında tahlil yapacak insanları mühendisliğe falan filan yolluyoruz biraz daha şey çocukları. Onlar da her şeyi matematik zannediyor. Hiçbir sosyal şey. Onlar da okumuyorlar. Öyle oluyor ondan sonra. Ama bu şu demek değil tabii. Paranoyak olmam takip etmem anlamına gelmiyor. Bazı komplo teorileri de doğrudur illa.
Mesela hocam.
Mesela Bin Laden'in Coca-Cola'nın gizli tarifini bilmesi ve Amerika'yı batırmak üzerine yaptığı proje.
Ya abi şimdi bunu söylemek için buna gerçekten inanan var mı ya?
Var hocam. Var. Ben düz dünyaya inanan bir adamla tanıştım.
Dünya inanan değil, dünyayı matematiksel olarak anlatan falan oluyor böyle. Neymiş? Ben hep baktığımda aynı yerde olduğuna göre yürüdüğüm halde böyle şeyler falan yazıyorlardı böyle. Ama sonra konuşunca adamla düzgün de konuşunca Kars'ta çobanım falan demiyor. Oho abi sen göklerde <laughs> başka şey yap senin gök.
Dünya yuvarlak olsa benim koyunlar aşağı düşer.
Tabii yok öyle demiyor. Daha güzel bilimsel olarak anlatmış.
Bir de hani şu mantık var ya dediniz işte kime yarıyor? Mesela düz dünya bize bu yalanı söylüyorlar. Aslında dünya yuvarlak.
Ha mesela düz dünya kime yarıyor değil mi?
Kime yarıyor yani?
İşte orada bir scientific community oluşturuyorlar. Bu şey de bu postmodernistler de buna şey yapmış. İşte bilgi de bir, bilim de bir paradigmadır, güç aygıtıdır falan filan. Hakikaten de bu bir yere kadar doğru da olabilir ama bunun bir şeyi de böyle hani bilimle ilgili ya belli şeyler var. Şimdi bazı bilgiler var. Tartışılmaması lazım. Yani bilim de bir paradigmadır, büyü de bir paradigmadır dersek oho ne anlatıyoruz abi o zaman yani, anlatabildim mi? Büyüye inanan var abi. Mesela Orta Çağ'da herkes büyüye inanıyor. Sonra düşündüm sen bir tane mesela şimdi eskiden telefondan ses gelmesine şaşırıyorduk. Sonra bir gün şu kameradan webcam çıktı. Amerika ile konuşuyorsun. Mesela hiç sorgulamıyorsun değil mi? Aslında sorgulamadan bilgiyi kabul edebildiğin için o da bir büyü de. Sen onu kabul ediyorsun. Çünkü herkes sana onun büyü olmadığını söylüyor. Muhtemelen Orta Çağ'da da öyleydi. Yani adam böyle şeylere inanıyor. Ne bileyim işte şizofren birini görüyor. İşte deli birini görüyor. Aa, buna cin girmiş diyor. Herkes öyle diyor. Sen onu bir söz teknoloji gibi görüyorsun. Bu radikal görüşümü buradan paylaşmak istedim. Tamamen <laughs> benden başka kimsenin düşünmediği bir görüş bu. Biraz olgunlaştırırsam teorileştireceğim.
Hayır o kadar uzağa gitmeye de gerek yok. Mesela ben faksı hala anlamıyorum. Faks. Yazı bir yerden giriyor, uzaya çıkıyor, bir şeyler oluyor.
İşte diyorum ya o yüzden çocukları sözelci yapıp sadece şeylerden anlamıyor. <laughs> Sadece okuduğunu anlamadan <laughs> sınava sokarsan böyle oluyor. <laughs> Falda bir başka ekol daha var.
Hocam fal da böyle değil mi?
Falın zaten işe yaramadığını biliyor bu yerliler falan. Bunu bir son resort olarak yapıyor. Gene önlemini alıyor diye. Zaten bu fal yani bir terapi gibi olduğunu söylüyor. Evolutionary bir şey herhalde. Yani insan normalde bütün gerçeklerle... Mesela bu bak öyle bir şey fala gerekli. Çünkü fal olmazsa ya da dua olmazsa abi bir tane de şey geliyor, kanser oluyorsun, ölüyorsun şimdi. Bütün gün çalışamazsın eşek gibi o zaman yani. Gerek yok hayat. Anladın mı? Dadacı gibi olursun. O gerekli, işe yarıyor. Toplumun uygulaması için yalan, dedikodu, fal bunlar lazım. Oğlum komplo teorisi neye lazım? Sen sadece kendini akıllı hisset diye var yani.
Hocam mesela bize çip takacaklar diyerek kendimi nasıl akıllı hissedebilirim?
Tabii sana çip takacaklar. Oğlum sana hiçbir şey takmazlar emin ol. Sana elektrik faturası hariç hiçbir şey takmazlar. Borç takarlar. Sen kimsin sana adam çip takacak? Çip kaç para? Dünyada 7 milyar insan var abi. Ne kadar önemsizsiniz yani. Başınıza bir sürü şey geliyor. Hiç kimsenin umurunda olmuyor. Bu kadar basit. Çok önemsizsin ama çip takarlarsa önemlisin. Yani Cenk vardı. Cenk Ergan'ın bir tane asker arkadaşı var. Bak insanlar nasıl bir yere getirdi. Bu diyor dünyanın en sessiz çocuğu diyor. Asker diyor. Kimse diyor dikkati çekmez. Facebook'a şöyle şey yazıyor. Düşmanlarım beni falan. Lan diyor senin düşmanın falan yok. Sen diyor dünyanın en... Yani adama kadar çok silik.
O bile kafada düşmanlarım yıkıldım sanmayın. Oğlum diyor sen asgari ücrete bile iş bulamayan, askerde bile kimsenin dinlemediği, sesinin tonunu bilmiyorum diyor. Böyle yazıyor Facebook'a diyor. Şimdi bu adam çip taktığını inanır. Bir de millet delirdi ya. Hakikaten delirdi insanlar yani. Türkiye'de yani bu toprağın kaderi %3'ten fazlasını eğitemiyorsun abi. %3 kaliteli hep oluyor. O da geldi bu sefer. Şimdi bir yerde kalitesiz bir şey %80'i falan aşarsa artık orada kalitesiz kaliteli olur. Yani bize kalite şeyi de yaptı. Ben bir gün dedim ya sizce dedim entelektüel bir insan kaç kitap okumalı? Kaç kitabın aşağısı cahil? Bence 10 dedim. Herkes şey yazdı. 10 çok az bilmem ne 10 kitap okuyor. Sonra dedim ki mesela sorun anneniz kaç kitap okuyor mesela? Ne alakası var falan diyor. Lan standart atıyor.
Senin anan benim anam hariç.
Şey var ya çok canı sıkılıyor onda.
Ananı hariç tamam.
Bir de toplum şimdi şöyle bir şey alıyor. Abi her yerde çok önemli olduğunu söylüyorlar sana. Değilsin ya. Biz metrobüse binmiyor musunuz abi? O insanların hepsi önemli olabilir mi? Olamaz yani. Bazıları önemli olacak. Bir de önemli olmak böyle natürel bir şey de değil yani. Yani böyle kazanılan bir şey. Mesela çok zekisindir. Çalışırsın önemli olursun. Korunabilir şeyler de değil. Böyle bir ama herkes böyle büyülü bir şeyde kendi modern dünyada şeye geldi yani. Ben çok özelim falan filan. Lan, olamaz abi sen çok özelsen nasıl olacak ki?
Götün sıkıştığı için Marmaray kapanmıyor. Nasıl bu kadar önemli olabilirsin?
Ya evet abi. <laughs> Aynen öyle ya.
<laughs>
Ben senin nasıl kafan çalışıyor?
Önemli insan biraz çekil de <laughs> ilerlesin.
Niye abi?
Abi toplu taşımaya biniyorsun ya. Düşün yani toplusun ya.
ÖSS'ye giriyorsun. Öğrenci olurum da indirimli akbil alırım diye. Hani millet
Nasıl lan?
Hocam indirimli akbil var.
öyle sınava giriyor ya, üniversiteye giriyor. Sırf indirimli akbilim olsun diye.
Benim de indirimli akbilim var. Senin var mı? Utanmadan bize indirimli akbil.
Yoksa Türkiye'de bu kadar seyis yok hocam. Bölüm okuyorlar ama.
Reptilian'ların hocam böyle günahını alıyorlar gibi. Yani çok ön yargılıyız. Şimdi insanlar 200 bin yıldır insanlar yönetiyor.
Anlat Allah aşkına.
Bir turda onlar şey yapsın. Yani <laughs> reptilianlar iyi yönetiyor olabilir yani. Çalıyor ama
Hayır sürünüyor ama <laughs> süründürtmüyor. Ya böyle dünyada gizli mizli ya. Burada da insanın şeyi var ya arkadaş, sana hükmetmek çok kolay lan. Bir tane dini slogan, bir ideolojik slogan denersin. Tutmuyorsa bir reklam tüketim, bu kadar yani. Bir insana din sökmüyorsa ideoloji söküyor. O da sökmüyorsa tüketim. Tereyağını ağzına, balı ağzına sür, tamam mı? İki tane Nike al, bilmem ne yap. Hadi bakalım TikTok'ta iğrenç iğrenç videolar çekmeye ikna ettiler sizi yani, anlatabildim mi? Seni kontrol etmek için adam niye çip yapsın ya? Ya bunun mesela bak bu tehlikeli. Bunun ilmini yaptılar mesela propaganda üzerine hakikaten bu var. İnsanlara şey yapıyorlar sosyal bunları inancağına diyor ki ben o çipte. Oğlum ne çipi lan, Twitter'dasın zaten yani.
bilimsel olarak da tartışamıyorsunuz. Çünkü hani bilim yanlışlanabilir bir şey ya. Bu yanlışlanamıyor. Yani adam diyorsun ki çipi takmadılar. <laughs> Sen onu bilmiyorsun tabii.
<laughs> Hatırlıyor musun? Rock Meydanı SSK'da bir baygılmıştı.
Oğlum zaten çip taktılarsa belki hafızandan da silmişlerdir.
Yani kısacası dediğim gibi hayat o kadar rasyonel değil. İnsanlar o kadar önemli değil. Kimse size ele falan geçimsiz zaten.
Ele geçirilmiş durumdasınız.
Ya abi kimsin sen? 7 milyar tane var senden ya. Dünyada kaplumbağa daha azdır herhalde. Anlatabildim mi? Karetta karetta daha değerli senden aslında da işte. <laughs> Vergi verebildim, oy kullandığın için şimdilik ses etmiyorlar. Yani bu abi.
Tarihi okurken de hocam değil mi? Böyle bir komplocu bir bakış açısı var aslında.
Var var. Strateji çalışmaları falan adı altında gizlenmiş böyle <laughs> bir şey var.
İşte Katerina'nın işte onun çadırına geldi bilmem ne falan. Onun gibi onlar da komploya girer.
Ha bir de öyle şeyler var. Bir de abi Baltacı Katerina'nın çadırına zaten böyle bir olay olmadı. Mesela bir düşün ya. Bir vezir haremi var falan. Lan nasıl olacak bir düşün. Spartaküs'ün başı gibi. Yani böyle Katerina geliyor Rus çarı. Yani burada Çerkes kızları şeyleri bilmem neleri bunlar haremi bütün gün sürekli yeni esirle şey yapıyorlar. Bu adam tok. Bu adam senin gibi üniversiteye gelmiş. Büyük şehirden aradığını bulamamış. Yogadan işte tasavvuf her şeyi ilgi gösterip ondan sonra mecburen paradoks oyunlarına geri dönmüş bir adam değil karşımıza. Koskoca vezir. Ya Katerina gelecek de ondan sonra bunlar bir gece geçirecekler. Bir kere öyle bir gece geçirince adamın söze uyacağı nereden belli. Bir de alır onu adam koymaz götürür geri, bir de savaş esiri olur. Ya bu abi bir dakika. Bir şeyin bir kere uygulanışını bir düşünün yani. Kafayı düşün. Ya Katerina geliyor. Olamaz ki. İşte Spartaküs'te var diyor ya ilk bölüm. Onu bütün dizi izleyemeyi hiçbir zaman yapmadı. Spartaküs'ün ilk bölüm muhteşem oğlum. Bir tane güzel kız kürkle geliyor. Alp dağlarındaki orduya geliyor ve üstünü çıkarıyor çırılçıplak. Abi altta yani ya hay vurulursun bırak.
Alp dağlarında vurulursun bir kere.
Kürkün altında kadın çırılçıplak tek başına yolculuk ediyor. Sevgilisini görecek vali. Abi <laughs> Romalılar o kadar large insanlar değildi ya. <laughs>
Berat sen şey biliyor musun? İngiliz casusunun anıları ve cevap veremedi.
O ne ya?
Ne lan o?
Ya.
Oo hocam büyük bir teori geliyor.
Çok, çok, çok derinlerden.
Bu çalışıp gelmiş.
Evet evet bakmış ya internetten.
Çok derinlerden.
Bunu mütedeyyin bütün insanlar gittikleri ucuz İslami otellerde bulmuşlardır. Bunlar basılır, bedava bırakılırdı. Daha sağ kanadın bu şeyi, komploculuğunun temeli bu. İngiliz casusun bir anıları var, basıldı bu. Yüz binlerce dağıtıldı. <laughs> Bir de cevap veremedi. Bu da işte Müslüman olmayanlara sorular soruldu. Onlar da aa ben bunu hiç düşünmemiştim. <laughs> Hak din İslam'mış, ben hemen geçiyorum dediği şeylerin cevapları. Bunlar deliye basılırdı. İşte bu kaplıcalarda olurdu bilmem ne falan.
Kaplıca mı? Kaplıca mı?
<laughs> Kaplıcayı niye bıraktınız ya?
Abi kaplıcada günah girme az ya.
Antropolojik olarak fail ettim şu anda.
Abi
Esas kaplıca da günah girilir gibi geldi bu arada. <laughs> Zihnimin nasıl pisse. <laughs> Yani kaplıca ortam değil mi böyle? Ne size özel falan böyle şeyler. Kaplıca deyince benim aklıma direkt o geldi.
Geçen programda sen boomer itemlerinden bahsetmiştin. Benim de aklıma bir komplocu itemi geldi. Zeitgeist the Movie.
Oo. Burada çok özür diliyorum. Ben onu ilk izlediğimde yedim. Uçakta izledim çünkü. Geçici süre inanabilirsin. Aa dedim iyiymiş. Sonra inince normal şeyden falan geçince aynı formunu gösterip Amerikan gümrüğünden falan geçtim.
Oksijen gelince.
Ondan sonra yavaş yavaş falan diye. Bazen de ilk seferinde yiyebilirsin. Zaten bunun en güzeli.
İlk yarısı o kadar saçma değil. O bir bait yani.
İlk yarısı böyle bir işte yanlış hatırlamıyorsam <laughs> evet yani böyle bir bankacılıktan falan bahsediyor.
Aklı selim.
Real bir şey ya. Bir inanır gibi oluyorsun. Oradan alıyor seni reptilianlara kadar getiriyor yani.
O şey falan orada değil miydi? İşte İsa güneş kültünden geliyor bilmem.
Evet evet.
Şimdi o tip argümanların da bir versiyonu var. Mesela şöyle bir argüman var. İşte Konstantin aslında güneş kültü çok olduğu için, Hristiyanlıkta benzer olduğu için o arasındaki farkları yani tam mesela böyle bir argüman var bir yerde. Diyor ki hani Hristiyanlık o zaman böyle tek dindi ama bu çok anlaşılmıyor. Tek tanrı din oldu. Bir sürü kültten biri. Şimdi bunu alıyor adam diyor ki oradan geldi bu buradan geldi. O aa ne kadar mantıklı. Hani Civilization'da da öyle oluyor. Culture basıyorsun orada o ne etkiyor <laughs> falan diyorsun, tamam mı? Güzel de kardeşim yani öyle değil ki. Dolayısıyla bir doğru yoldan çıkıp yanıltmak. Bunlar kaliteli komplo teorileri. Bunlara inanabilirler. Bir de bunların eskiden şeyi vardı ya. Bir prodüksiyon masrafı vardı. Eskiden şöyle bir şey vardı. Bu kadar parayı boşuna harcamazlar. Ulan harcarlar. Kaddafi'nin de heykelini dikiyorlar. Boşuna para harcamadılar. Bak ne oldu yani. Anlatabildim mi? Harcarlar abi. Harcarlar işte. Ankara'da Luna Park yaptılar. Yani olur.
Masonlar var ama ya şimdi mesela Mason müzesi var.
Ya bırak burada şey kulüpte takılıyor. <laughs> Allah aşkına. Türkiye'de ne masonu oturup ne işi yapmışlar ya.
Ya adamlar müzesi var hocam ya. Adamlar Londra'da işte artık İl Kültür Müdürlüğü'ne mi gittiler ne yaptılar bilmiyorum.
<laughs> Abi bir tane de yerli milli çıkmamış.
Müze kurmuşlar.
Dünyayı Gürsoy ailesi yönetiyor falan gibi, anladın mı? Öyle bir şey olsa.
Yerli milli karanlık hiç örgüt çıkmadı yani bu topraklardan. Dünyaya literatürüne örnek olacak bir örgüt çıkmadı yani. Yakın zamanda da etkisi öyle bir dedin ki oğlum en orijinali bizden çıktı da yazmıyor adamlar. Çünkü yapmakla meşguller. Yani en antik kuntin işleri burada dönüyor ama adam onu yazmaz.
Hocam yalnız enteresan şekilde hani bunu bir siyasi görüşe atfedemiyoruz ya. Her tarafta olan bir şey.
Oğlum çünkü malın siyaseti olmaz. Türkiye'de ideolojiler üstü bir tane şey vardır. Vasatlık ve saçmalık. Bak bu bence siyasetin kendisi bunu engelliyor. Biz işte ne bileyim sağcıysak solcularda aradığımız, bulduğumuz yanlışlar, solcuysak sağcılarda bulduğumuz yanlışlara bak. Onlar aslında ortak sosyolojik bir şey. Dolayısıyla bu saçma sapan işte komplo teorisi, işte yalana inanma, kendi şeyini sorgulamama, paradigması içine hapsolma falan filan ideolojiler üstüdür. Türkiye'yi birleştiren şey o vasatlık. Bir daha şimdi 7 milyon insanı kısırlaştıracaklarmış ya. Mesela bunu şey diye düşünmüyor. Şimdi böyle bir proje olabilir. Bir faşist idare gelir ya da böyle bir mühendisin biri gelir. Yok işte verimliliği arttıracağız falan filan. Mesela böyle parlak fikirleri var ya. Totaliter rejimlerin sloganı verimliliği arttırmak. Arkadaşlar birisi verimliliği arttırmak diye geliyorsa çok tehlikeli bir şey. Verimliliği arttırmak böyle söylese diyelim geldi böyle T4 deney hesabı falan. <laughs> İnsanın nüfusunu seyretmeye çalışırlar. Besleyemiyoruz diye falan filan. Onu anlarım. Hani böyle bir komplo teorisi yapıyor ama adam düşünüyor ki kendi soyunun devamı. Ulan senin soyun zaten yani Darwin'e bıraksak tükenmesi lazımdı. Yani sen soyundan <laughs> anlatabildim mi? Harvard mezunu adam niye tedirgin olsun kardeşim ya? Nasıl bir soy yani? <laughs> Kendi senin soyun kezzap diye. <laughs> Belki. Öyle bir soyumuz yok. Benim de yok yani, anladın mı? Çocukları görüyorsunuz işte. Bütün gün Uluç düz duvara gidip kafa atıyor yani. Bu çocuğun niye engel olsun dünya?
Zaten senin neslinin tükenmemesini sağlayan şey sosyal devlet.
Tabii.
Yani seni bıraksa zaten sen kendi kendini tüketeceksin zaten.
Evet, bütün Darwinistler ortaya çıktı. Herbert Spencer'lar ortaya çıktı. Dediğim gibi işler kontrolden çıkmadan önce arkadaşlar bunlar klasik Türk şey noktasına geldi. <laughs> Türk'ü çok bırakırsan iki tane noktaya gelir. Bunlardan iki tanesini Taksim'de sallandıracaksın. <laughs> Ha, kesinlikle o noktaya gelmiyor. Bir Türk yoktur. İki, ondan sonra kendi halkıyla dalga geçip bunların yarısını Yarısı fazla Türkiye 40 milyon olmalı. O noktaya geldiğinizi hissettiğim için programı kapatıyorum. Görüşmek üzere.